Yeni bir akü firması buldum. Türkiye'de, Ankara'da üretim yapıyorlar. Lityum akü üretiyorlar. İsmi wererenergy. Bu herhangi bir işbirliği veya reklam değildir bu arada. Paramı verdim. Kendilerinden aldım. Hatta biraz da uzun sürdü gelmesi. Ama geldi. E, çünkü çok siparişleri var ellerinde. E, isim vermeden piyasada mavi bir akü firmamız var. Yerli. O da çok güzel bir firma. Ama fiyatları çok yüksek. iki yüz amper akü otuz beş binin üzerinde olabilir. Başka firmalar da var. Ama e, ben ciddi olsun, kurumsal olsun, devamlılığı olsun ve satış e, imkanları ve servis imkanları olsun diye düşündüğüm için bu firmayı buldum. E, bu firmadan e, aldığım akü tek ebatta, yani tek bir akü içinde üç yüz amper on iki volt bir akü aldım. E, biraz sonra göstereceğim onu. Bu üç yüz amperlik akü e, tek olmasının sebebi, ben genelde bunu savunuyorum. Başka görüşler de var. yüz yüz iki akü alalım. Biri ölürse biri ölmez. E, veya işte iki yüz iki yüz alalım. Ben bunu hem yer açısından hem lityum aküler e, tek bir kutu içinde fazla eksiz olmasında ve diğer aküler için de aynı şey geçerli. Fayda görüyorum. Daha az yer kaplar. Sonuçta e, akülerin biri bozulup diğeri bozulma riski bunda şöyle. İçinde hücreler var. Hücre bozuluyor. Hücreyi tamir ettiriyorsunuz. O yüzden böyle bir şey yaptım. Ve akünün koruma kabını da beğendim. Plastik A B S kutular içinde e, gelir çoğu. Bazıları onun içinde de gelmez. Mavi bir şirink, şirink dediğimiz e, ısıyla gerdirilen plastikler içinde veya bantlarla sararak bu lityum aküleri satıyorlar. Bunu güvenli bulmuyorum. Werer Akü'de bunu e, alüminyum kutular içine hapsetmişler. Perçin demişler. Sizin açmanız mümkün değil. Üzerine bir açma kapama düğmesi yapmışlar ışıklı. E, herhangi bir derece e, voltaj göstergesi üzerinde yok. Ama e, bugünkü fiyatını söyleyeyim. Bugün e, işte Ağustos'un yirmisinden sonra bir gün yayınlayacağım bunu. E, bu akü kaça mal oldu bana arkadaşlar? otuz üç bin liraya mal oldu. üç yüz amper, on iki volt, yerli, e, J K B M S kullanmışlar içinde, gayet de kaliteli ve on bin döngü öne, e, öngörüyorlar. Hadi on bin döngü olmasın, altı bin yedi bin olsun. Bu gayet iyi bir rakam ve gayet de kaliteli buldum. Şimdi biraz sonra e, akünün nasıl bağlandığı, neler yaptığımı da